Buldurdun ebedi huzur selamet, aratmadın hiç mucize keramet, aratmadın hiç mucize keramet. Yaparsın gönülden bana muhabbet, kabul ettin Rabbim her bir duamı. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Heves ettirmedin dünya ukbaya, taptırmadın beni altın paraya. Taptırmadın beni altın paraya. Gönül verdirmedin köşke saraya. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Fikrimdesin daim, sen aklımdasın. Gece gündüz her an sen yanımdasın. Gece gündüz her an sen yanımdasın. Daha yakın oldun sen canımdasın. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Senden gayrısı yok benim hanemde. Hay olansın daim sen bu bedende.
Hay olansın daim sen bu bedende. Pahasız zevk sefa yaşamak senle. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Geçmiş gelecek derdini bitirdin. Zamandan mekandan öte geçirdin. Zamandan mekandan öte geçirdin. Bilmediğim sırrı dedin bildirdin. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Benimle gezdin hep benle oturdun. Kulağıma hep sesini duyurdun. Kulağıma hep sesini duyurdun. Noktada gizli Kur'an'ı okuttun. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Ayan oldun canan bana her yerde. Büyük mutluluktur yaşamak senle. Büyük mutluluktur yaşamak senle. Görüp görünürsün daima benle. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Kabul ettin Rabbim her bir duamı.
Genişlettin sadrı, kalmadı darlık. Yaşatmadın bana dünyada kıtlık. Yaşatmadın bana dünyada kıtlık. Lütfeyledin Mevlam sayısız rızık. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Her mekanda sen tutarsın elimden. Mahrum etmedin sen beni rizkinden. Mahrum etmedin sen beni zikrinden. Konuşansın hep Erdinç'in dilinden. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Konuşansın hep Erdinç'in dilinden. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Kabul ettin Rabbim her bir duamı. Hu.